Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte multinet bloke oldu ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Aslında kendi kartınız kaybolursa bunu kendiniz bloke ettirebilirsiniz. MultiPay uygulaması üzerinden bloke koyabilirsiniz. Fakat kartınız bloke olduysa sebebini bilmediğiniz bir nedenden dolayı bunun için aslında multinet müşteri hizmetlerini aramanız ve çözüm merkeziyle görüşmeniz gerekiyor. dört yüz kırk dört seksen yedi otuz altıyı arıyorsunuz. Multinet kartınızın bloke olduğunu ya da multinet hesabınızın bloke olduğunu ve bunun neden kaynaklandığını ve kaldırılıp kaldırılamayacağı konusunda bilgi almalısınız. Yani multinet müşteri hizmetten arayıp kartınızın bloke olduğu ile ilgili bilgilendirme verip onlara e, mutlaka zaten sizlere kesin bir dönüş yapılacaktır ve blokenizin durumu ve kaldırıp kaldırılamayacağı konusunda net bilgilendirme tarafınıza gerçekleştirilecektir. Dediğimiz gibi bu numarayı aramanız gerekiyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.